Olmadı. Tamam şu.
<laughs> Duha Hanım, lütfen güzel yapar mısınız saçımı?
Tamam. Sen mi saçma?
Tamam, sen şimdi hani dedin ya ben kuaförcülük oynayalım anneanne dedin. Önce seninkini ben yapayım dedin ya, sen benimkini yap bitir sonra. Tamam mı?
Hadi sen saçını hemen bir sar.
He?
Sen ben saçımı sar.
Tamam.
Bak mısınız?
Evet, örgüyü becermiş misin? Bakayım, yo, daha öğrenememişsin.
İki tane yaptım.
Evet, doluyorsun sadece.
Ama yaptım bir de.
Annene çekiyorum ben şu anda bu videoyu, biliyor musun? Annene atacağım.
Anne o canıma değ.
<laughs> Niye? Niye öyle dedin? Söyle.
Ne?
Ama niye öyle dedin ki? Denmez ki öyle. Annen izin verdi, baban izin verdi.
No. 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 Ne?
Evet, bak kızım benim saçımı örgü yaptı.
Tut şunu.
Evet. Tutayım, tamam. Tuttum.
Ece olsaydı o da oynamak isterdi.
Evet.